Ateist papağancı o gönderdi beni. Eğer ibadetini bozabilirsen bana yüklü miktarda ıslak mama verecek.
Çekil şuradan.
Ver o mübarek ellerini öpeyim. Aslında öpmek istiyorum ama doğam gereği yalıyorum. Hoşuna gitti mi bu? Hadi biraz daha yalayayım. Eğer bu görevi başaramazsam ateist gagalar grubundan atılırım. Hangi kedi kuşlarla dolu bir WhatsApp grubundan atılmak ister ki? Demek işleri kızıştırmak istiyorsun ha? Birazdan eğileceksin ve lazanya kokan dilimle seni yalayacağım. Miyav. Tanrım, kedice de konuşmayı bilmiyorum. 40 yıldır ateistim, böyle bir azim görmedim. Sayemde cennete gireceksin ha. Ne o elindeki lazer mi? Bakayım.
Defol şuradan.
Defolmam ki. Niye defolayım? Herkes görevini yapsın. Ben bir ateistim. Günah point kazanmam lazım. Hey devil! Duy sesimi. Bu adam pusuladan bile çıksa namazı bırakmayacağı benziyor.
Doğru bildin serseri.
He? Tamam eğil, hiçbir şey yapmayacağım. Gerçek. Takkeni çıkartırsam bozuluyor mu acaba?
Bozamazsın ki.
Keşke bir kablo olsaydın, seni kemirerek bozardım. Sen selam verene kadar bozdum bozdum. Eğer bozamazsam canımı okursun ama her neyse 8 tane daha var.